Almanya Müslümanlar Merkez Konseyi Başkanı Abdassamad El Yazidi, ülkede artan İslamofobi ve Müslüman karşıtlığına dikkat çekerek, bunun sadece Müslümanları değil, aynı zamanda demokrasiyi ve toplumsal değerleri de hedef aldığını belirtti. on beş Mart Uluslararası İslamofobi ile Mücadele Günü kapsamında açıklamalarda bulunan El Yazidi, Müslümanların toplumda giderek daha fazla ötekileştirildiğini vurguladı. Almanya Federal Meclisi'nde İslam dininin diğer inançlara oranla çok daha fazla kötü yaftalandığını belirten El Yazidi, Müslümanların bıçaklayan olarak itham edilmesine karşı büyük bir toplumsal itiraz gelmemesinin esas sorun olduğunu ifade etti. El Yazidi, Almanya'nın geçmişte hoşgörü, saygı ve din özgürlüğüyle anıldığını ancak son yıllarda toplumsal birlikteliğin tehlikeye girdiğini söyledi. Camilere saldırılıyorsa, Müslümanlar saldırıya uğruyor ve ayrımcılığa maruz kalıyorsa, bu yalnızca İslam'a yönelik bir saldırı değil, demokrasimize, değerlerimize ve anayasamıza da bir tehdittir ifadelerini kullandı. Yeni Zelanda'da on beş Mart iki bin on dokuzda gerçekleşen Christchurch cami saldırısını hatırlatan El Yazidi, o dönemde Yeni Zelanda Başbakanı'nın Müslümanlara empatiyle yaklaşarak toplumsal birliği sağladığını, ancak Almanya'da böyle bir duyarlılığın eksik olduğunu belirtti. Eski Almanya İçişleri Bakanı Horst Seehofer tarafından Müslüman karşıtlığına ilişkin hazırlanan uzman raporunun hükümet tarafından dikkate alınmadığını ifade eden El Yazidi, bu rapor sadece internet sitesine koyuldu. Ancak tavsiyelerin hiçbiri uygulanmadı diyerek tepki gösterdi. Özellikle Almanya'da doğup büyüyen birçok Müslümanın ayrımcılık nedeniyle kendilerini güvende hissetmediklerini ve ülkeyi terk etmeyi düşündüklerini vurgulayan El Yazidi, hükümetin bu konuda acil adımlar atması gerektiğini dile getirdi. Müslüman karşıtlığıyla mücadelede hükümetin bir sorumlu ataması gerektiğini söyleyen El Yazidi, bunun hala gerçekleştirilmemiş olmasını eleştirdi. El Yazidi, Almanya'nın demokrasi ve toplumsal barışı koruması için acilen İslamofobiyle mücadele etmeye yönelik somut adımlar atması gerektiğini vurguladı.